Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Vitalik Buterin Ethereum'a daha fazla destek sağlayacak, peki nasıl? Ethereum ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın, gelecekteki Ethereum ve diğer altcoin haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Vitalik Buterin açıkça belirtti, o, Ethereum için burada. Son zamanlarda, Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin çekirdek geliştirmeye daha fazla vurgu yapma ve daha geniş Ethereum ekosistemiyle olan katılımını artırma konusunda ipuçları verdi. Son zamanlardaki bir sosyal medya sohbetinde, Ethereum'un teknik ilerlemeleriyle platformda gelişen girişimler ve projeler için artan görünürlük arasında bir denge kurmanın gerekliliğinden bahsetti. Buterin, Ethereum'un çekirdek protokolünü yükseltmenin ne kadar kritik olduğunu vurguladı. Özellikle veri kullanılabilirliğini ve ağ verimliliğini iyileştirmek için gerekli olan Ethereum'u ölçeklendirmenin blob hedefini yükseltmeyi gerektirdiğini vurguladı. Ayrıca Ethereum'un hesap soyutlamasına geçişi ve SMD ve EVM gibi EVM yükseltmeleri gibi uzun vadeli geliştirmelere desteğini belirtti. Ethereum, bu iyileştirmeler sayesinde en iyi blok zinciri platformu olarak rekabetçi kalmaya devam edecek ve bu da onu daha geliştirici dostu ve etkili hale getirecek. Ancak Buterin yalnızca teknolojik gelişmelerle ilgilenmiyor. Uygulama katmanında inovasyonu teşvik etmenin ve vurgulamanın önemini fark etti. Ethereum'un başarısı yalnızca protokol düzeyindeki geliştirmelerde değil, aynı zamanda geliştiricilere yararlı uygulamalar üretmek için ihtiyaç duydukları araçları sağlamada da yatmaktadır. Buterin'e göre yenilikçi projelerin özellik sürümlerine ve hackathon başarılarına daha fazla dikkat edilmesi, topluluğu motive edebilir ve ekosistemi güçlendirebilir. Buterin, bu vurgu değişikliğinin bir sonucu olarak Ethereum tabanlı uygulamalar ve geliştiricilerle daha fazla ilgilenebilir. Önemli yükseltmeler veya orijinal projeler gibi önemli başarıları vurgulayarak farkındalığı artırabilir ve topluluk gelişimini teşvik edebilir. Bu strateji, Ethereum'un her düzeyde işbirliğine ve yaratıcılığa değer veren merkezi olmayan felsefesiyle uyumludur. Hem protokol güncellemelerine hem de topluluk katılımına odaklanan Ethereum'un parlak bir geleceği var gibi görünüyor. Ethereum, Buterin'in vizyonu gerçekleşirse teknolojik ilerlemelerde öncülük edebilir ve hem geliştiriciler hem de kullanıcılar için daha ilham verici ve bağlantılı bir ekosisteme dönüşebilir. Ethereum, bu kapsamlı yaklaşım sayesinde Web3 inovasyonunun temeli olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.